Patron, ben gideyim artık ya.
Otur.
Ama benim iş tanımımda patronla meyhanede içeceksin demiyor ki.
Artık diyor kardeşim. Bu gece burada benimle sabaha kadar içeceksin. Anladın mı?
Patron, sen burayı nereden buldun?
Film çekmiştik biz. Orada yani kullanıyorduk biz burayı. Oradaki karakter çok aşıktı. Gelip burada içip içip duruyordu.
Ha senin şu batan film bu. Okey. Senin kaşına ne oldu ya?
Yani kızlar sokakta selfie çekiliyorlardı benimle. Dirseği geldi kızın birinde. Sıkıntı yok yani. Bir şey değil.
Bana bak patron. Senin bu film battı mattı ama bunlar seni hala seviyorlar ha. Özür dilerim. Yani